Vay vay vay. Kimleri görüyorum? Sadullah Efendi. Merhabalar. Merhabana karşılık. Selamun aleyküm. Hoş gelmişsin. Süle kardeşim. Otur bakalım hele. Kızım biz, bize birer çay verir misin? Ee, anlat bakalım. Süle kardeşim. Ne var ne yok? Vallahi Sadullah Efendi ne olmaz ki? Her şey var. İyilik var, kötülük var, dünyada her şey var. Sizden ne var ne yok? Yengeler nasıl, çoluk çocuklar, daha doğrusu havalar nasıl? Gerçi sizin orada şu an kar vardır, biraz soğuktur ama bizim orada biliyorsun havalar ne olduğu belli değil. Yengen iyi kardeşim, çocuklar da iyi. Sen meteoroloji uzmanı mısın? Hava durumu sorup duruyorsun. De hele, işin asıl sebebini anlat. Ne oldu şu cips fabrikası? Daha patatesleri götüremediniz mi? Dolduramadınız mı? Sadullah abicim, bizde de patates kalmadı. İnan şok marketten alıyoruz. Hepsi çürüdü. Filizlendi biliyor musun? Bir kamyon patatesi bizi vardı. Yürütmüşler. Çingeneler mahvetmiş. Ulan ben size diyorum ki adam gibi şoförünüzü tutun. Bulmuşsunuz hıyar gibi adamı. Ya o salatalığa atıyor kendini ya da yoğurdun içine cacık yapıyor. Bırakın oğlum bu işleri. Kars'tan bir kamyon patates geliyordu sözde. Ne oldu? Ne çingenesi yürütmüş. Ardahan Gölü'den gelen patatesi Antalya kemerinde durduruyorlar. Orada kamyonu boşaltıyorlar. Antalya kemerden var. Çingeneler kardeşim. Bize şoför konum attı. Sen meraklanma. Şoför şu an kümeste. Ta- tavukların yanına attım. Belki o da yumurtlar da. Biz de faydalanırız diye. Meraklanma kardeş. Senin de vardır be bildiğin. Seni de atarız. Aa korkma. <laughs> Kümese değil. Rıdvan, getir bakayım şu adamı.
Abicim <laughs> ne gerek var bunlara böyle tehditlere? Sorun neyse anlaşırız. Değil mi abicim? Sadullah abi bak. Kendi aramızda halledebiliriz ya. Yok böyle adamlarına gerek yok yani. Hani sen bu adamı çıkart, ben sana güzel bir şey söyleyeceğim. Meraklanma. Para çantada. İstesen bir telefonda parayı getirtebilirim. Ne istiyorsun abi? Söyle bakayım. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Fazla gevşeme, vidaların dökülmesin. Hı. Ha şöyle yola gel. Ee, anlat bakayım. Çanta nerede? Evde mi? Bir telefon et bakalım. Rıdvan, beyefendiyi telefon yerine götürün. Beş, dak beş dakikası var. Beş dakikada. Eğer olan biteni her şeyi doğru düzgün anlatıp her şeyi yerine bırakırsan seni affedebilirim. Ama lakin sözümden bir laf bile çıkarsan, yamukluk yaparsan demir gibi ezdiririm seni. Anladın mı? Fırıncı İbo var. Fırıncı İbo öyle bir demir dövüyor ki, fırında öyle bir ısıtıyor ki, lakabı Fırıncı İbo ama fırıncı değil. Yani insan pişirin İbo. Anladın mı koçum? Hadi. Şimdi yürü. Kızım, çaylar kalsın. Şimdi yürü. Ufak kes. Beş dakikan var.